Kıtlıkla imtihan eyleme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Şu an Filistin'de, Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle. Onlara nusretinle muamele eyle. Ümmeti Muhammed'in başına bela olan, başta Amerika ve İsrail olmak üzere bunların gibi şer güçleri ya Rabbi en kısa zamanda Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle ya Rabbi. Çoluk çocuk demeden, kadın, kız çocuğu demeden, yaşlı demeden oradaki kardeşlerimizi şehit eden bu Yahudileri, bu azgın Yahudileri sana havale ediyoruz. Ya Rabbi en kısa zamanda bunların hesaplarını sen görüver ya Rabbi. Müslümanlara birlik, dirlik, kardeşlik ihsan eyle ya Rabbi. Gazze'deki mazlum Müslüman kardeşlerimize en yakın zamanda zaferler ihsan eyle ya Rabbi. Filistin'i tekrar eski özgürlüğüne kavuşturuver ya Rabbi. Alemi İslam'a uyanmayı nasip eyle ya Rabbi. Müslümanların kalplerine sevgi, muhabbet yerleştiriver ya Rabbi. Birlik ve beraberliğimizi pekiştiriver ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Gazze'de şehadet şerbetini içen kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Yaralı olan kardeşlerimize, yavrularımıza acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Peygamber Efendimiz'i ve ashabını Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, Huneyn'de, Hayber'de görünmez ordularınla desteklediğin gibi ya Rab, şu an Gazze'deki kardeşlerimizi de o görünmez ordularınla destekleyiver ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, onlar Amerika ve İsrail gibi şer güçleri ümmeti Muhammed'in başına bela olmaktan sen onları Kahhar ismi şerifinle kahru perişan ederken bizleri de onların şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, ümmeti Muhammed'e tuzaklar kuruyorlar. Ya İlahel Alemin, sen tuzak kuranların en hayırlısısın. İsrail'in, Amerika'nın ve şer güçlerin kurmuş oldukları tuzakları, oynamış oldukları oyunları kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Peygamber Efendimizin mübarek ismi şerifinden ismini alan kahraman Mehmetçiğimizi, polisimizi, MİT mensuplarımızı, köy korucularımızı, bekçilerimizi kıyamete kadar havada, karada, denizde daima mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ayasofya'nın şerefini, izzetini kurtardığımız gibi, orayı özgürleştirdiğimiz gibi inşallah en kısa zamanda Mescid-i Aksa'nın da özgürleşmesini bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin.